Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte bugün Ferit'in havaalanındaki çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Anlaşılan Orhan Ferit'i durdurmaya gelmiş ve Seyran'ın mektubunu Ferit'e veriyor. Ferit ise işte mektubu okuyor. Tabii sizler için setten yepyeni paylaşımları yayınlamaya devam edeceğiz. Eğer sizler de bu tarz videolardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.